İskenderun Sahili Yenileme Projesi hızla ilerliyor. Hatay'ın İskenderun ilçesinde, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yapımı üstlenilen, şehrin estetik görünümünü ve sosyal yaşamını iyileştirmek amacıyla başlatılan sahil düzenleme ve yenileme projesi hızla devam ediyor. Yüzyılın felaketine neden olan altı Şubat depremlerinde yaklaşık yetmiş santim çökme meydana gelmesiyle deniz taşkınlarına karşı, İskenderun'da üç kilometrelik kıyı bandında Ulaştırma Bakanlığı'nca tahkimat çalışması yapıldı. Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı da, depremle büyük tahribata neden olan İskenderun'un sahilindeki kıyı düzenlemesini projelendirmiş, yaklaşık iki ay önce düzenlenen törenle çalışmalara start verilmişti. Deniz Üs Komutanlığı'ndan, deniz lojmanlarına kadar uzanan sahil bandında, sil baştan sahili düzenleme projesini inşa edecek yüklenici firmalar kısa bir süre önce çalışmalarına başladı. Çalışma alanı boydan boya vatandaşa kapatıldı. Bu arada İskenderun Belediyesi de alan içerisinde geri dönüşümle kullanılabilecek malzemeleri söküm çalışması da yaptı. Vatandaşların keyifle vakit geçirebileceği, modern ve estetik bir yaşam alanı oluşturmayı hedefleyen proje kapsamında birçok yenilik hayata geçiriliyor. Sahil düzenlemesi çerçevesinde, meydan alanları, yaya yolu, bisiklet yolu, on üç adet çocuk oyun alanı, fitness ve spor alanları, bir futbol, iki tenis, iki basketbol sahası, sosyal tesisler, araç yolu, otopark, tribün alanı, kafe ve soyunma odaları, restoran, balık lokantası, büfeler, yeşil alanlar ve oturma alanları yer alacak. Hatay Valisi Mustafa Masatlı, İskenderun ilçesinde yapımı hızla devam eden sahil düzenleme ve yenileme projesi alanında incelemelerde bulundu. Şehrin estetiğine ve sosyal yaşamına büyük katkı sağlayacak olan projeyi yerinde değerlendiren Vali Masatlı, yetkililerden çalışmaların ilerleyişi hakkında detaylı bilgi aldı.